üç, iki, bak. Güzel yürüyorum. Ve ne diyorum? Türkçenin divası Nazlı Hocanızın kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yoksa'yı anlatacağım size. Çok güzel bir kelime, sorulası bir kelime. Altı çizili kelimeye bakıp da yorum yaparsan, bir şeyler söylemeye kalkışırsan yanılabilirsin. Öyle bir kelime. Ee, sevgili arkadaşlar, yoksa kelimesi bağlaçtır. Fakat, fakat yok ise şeklinde kullanılırsa tamam, o zaman işler değişir. Varın zıttı olan yok kelimesine ise ek eylemini getirirsen e, o da yoksa olur. Dolayısıyla Türkçe'de sadece altı çizili kelimeye bakılmaz, sakın unutmayın. Yoksa kelimesi bağlaç olarak karşımıza çıkıyor. Hemen örneğe bakalım. Örnekler T D K'nin kendi sayfasından, bu cümlelerle, çünkü biz sözlükteki cümlelerle sınavda karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla cümleleri oradan seçmeye özen gösteriyorum. Ver diyorum sana, yoksa yersin dayağı diyor. Yani aksi takdirde anlamı katıyor. Ver diyorum sana, yoksa yersin dayağı. Şimdi sana ver diyorum. Diyorum yüklem mi? Evet, yüklem. Yoksa dayağı yersin. Dayak yemek aslında. Dayağı yersin, yüklem. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir cümlede birden çok yüklem varsa biz böyle cümlelere iyi dinleyin şimdi. İyi dinleyin. Cümlenin yapısı konusu. Bir, basit yapılı cümle. İki, birleşik yapılı cümle. Üç, sıralı cümle. Dört, bağlı cümle. Tamam mı? Şimdi neden böyle can kulağıyla dinlemeniz için biraz bekledim biliyor musunuz? Basit ve birleşik cümlelerde tek yüklem vardır. Sıralı ve bağlı cümlelerde birden çok cümle vardır. Tamam mı? Birden çok yüklem, birden çok cümle vardır. Sıralı kendi içinde ikiye ayrılır. Bağımlı ve bağımsız. Özel derslerimdeyken öğrencilerimle böyle yan yana oturuyorum. Hadi diyorum şöyle kolunu uzat diyorum. Tamam mı? O da kolunu uzatıyor, ben de kolumu uzatıyorum. Böyle kollarımızı bağladığımızı düşünelim diyorum. Şimdi bu dakikadan sonra ben nereye gidersem sen de oraya gidersin. Ya da sen nereye gidersen ben oraya giderim. Yani bizim bir parçamız artık ortak olduğuna göre birbirimize ne olduk? Bağımlı olduk. Tamam mı? Bağımlıyız. Herhangi bir parça, bu iki cümle arasında herhangi bir öge ortaksa biz buna bağımlı diyoruz. Şimdi burada tehlikeli olan hangisiydi? Yüklemin ortak olması. Yüklem ortak olduğunda orada öğrenci bir yüklem görüyor ya, hemen aklı basit ya da birleşiğe gidiyor. Aman dikkat et.
Ağacı kurt virgül insanı dert yer. Yer yüklem. O aslında ağacı kurt yerinde yüklemi, insanı dert yerinde yüklemi. Esasında burada iki tane cümle var diyeceksin. Tamam mı? Hani bakma sen orada yer yüklem, bir tane yüklem var, o zaman bir tane cümle vardır olduğuna. Adam orada ne yaptı sana? Yüklemi ortak kullandı. Dolayısıyla biz buna bağımlı bir parçası ortak. Bakın bir yüklemin ortak olması önemlidir, tehlikelidir daha doğrusu. Bir de gizli öznenin ortak olması tehlikelidir, gözünüzden kaçabilir. Dolayısıyla herhangi bir öge ortaklığı varsa iki cümleyi birbirinden tamamen ayıramazsınız. Çünkü bunlar birbirlerine nedir? Bağımlılardır. Bağımsızda iki cümle arasında öge ortaklığı olmayacak. Bu iki cümleyi birbirine bağlayan bir bağlaç olmayacak. Tamam mı? Gelelim bağlı cümleye. Ya adı üzerine bağlı cümle ya. Neyle bağlayabilirsin cümleleri? Bağlaçla bağlayabilirsin. Ama cümlenin içinde bağlaç var diye o cümle bağlı cümle diyemezsin. Çünkü oradaki bağlaç ne yapmak zorunda? Cümleleri bağlamak zorunda. Sen kelimeleri bağlamak için de bağlaç kullanıyorsun. Senin oradaki bağlaç ne yapmak zorunda? Cümleyi bağlamak zorunda. Kırtasiyeden kalem ve defter aldım. Şimdi burada V var diye ben buna bağlı cümle mi diyeceğim? Hayır. Kırtasiyeye kalem almaya gittim. Fakat istediğim kalemi bulamadım. İki tane cümleyi ne yaptım? Fakatla bağladım. Dolayısıyla buna ne diyeceksin? Bağlı. Bağlaçla bağlamışsın işte. Bağlı cümle diyeceksin. Şimdi ver diyorum sana yoksa yersin dayağı. Buradaki yoksanın benim kuzum bağlaç olduğunu bilmiyorsa e bu çocuk buna nasıl bağlı cümle desin? Diyemez. Sevgili arkadaşlar buradaki yoksa bağlaçtır. Aksi takdirde anlamı katar, tamam mı? Sakın unutmayın. Bağlaçtır. Yoksa kelimesi bağlaçtır. Sakın unutma. Cümleye ne yapmıştır? Aksi takdirde anlamı katmıştır. Bu arada diyorum kelimesinde ne vardır? Ünlü daralması vardır. Sakın unutmayın. Altı çizili kelimenin kökü demek fiilidir. Yor kip ekidir. Un da kişi ekidir. Ver diyorum. Oy, sana ver diyorum. Diyorum yüklem. Aslında burada ne de var biliyor musunuz? Ay kafanız karışacak ama hadi onu daha sonra söyleyeyim. Orada bir iç içe birleşik cümle hali de var ama boş ver. Tamam bekle. Ver diyorum sana yoksa dayağı yersin. Yersin. Yemek fiil.
R, geniş zaman benim R'lerimi seversiniz. Sin, sen anlamı katıyor. O da şahıs eki. Ee, yoksa dayağı yersin. Orada aslında bir kip kayması var değil mi? Yoksa dayağı yiyeceksin diyor. Geniş zaman kipini, kipekini kullanmış ama aslında yiyeceksin. Birazdan dayak yiyeceksin anlamı var. Bu da kip kaymasıdır. Şimdi yoksa'nın ilk örneğini yaptım. İkinci örneğe bakalım. Yıllardan ya kırk bir ya kırk iki yoksa sınavın, pardon yoksa savaşın biteceğine yakın mı? Yani şurada verilen ihtimallerin dışında bir ihtimali sana söylemek için kullanılıyor. Tamam mı? Burada sana ya kırk bir ya kırk iki yoksa savaşın biteceğine yakın mı? Ha, bunun dışında bir ihtimal. Tamam mı? Burada da yine yoksa ne diyeceksin? Bağlaç diyeceksin. Yoksa beni dinlemiyor musun? Ah, yoksa beni dinlemiyor musun? Bir endişe, bir merak hali var. Dolayısıyla buna da yine ne diyeceksin? Bağlaç diyeceksin. Son olarak bak, iyi dinle. Konu eksiğin yoksa bol bol soru çöz. Ha, bu yoksa değil. Yani hani bağlaç olan yoksa değil. Bu ne biliyor musun? Konu eksiğin yok ise bol bol soru çöz. Bu bağlaç falan değildir. Burada bir isim ne yapmıştır? Ek eylem almıştır. Dolayısıyla ek eylemle alakalı sorularda da sadece cümlenin yüklemine bakmayın. Çünkü ek eylem cümlenin her yerinde olabilir. Al, görüyorsun işte. Tamam mı? Buna da dikkat edin. Ee, kamerayı hocam bir kontrol etseniz mi acaba? Tamam. Şimdi e, bileği söyledik. Bileği ben kiminle anlatıyordum Instagram'da? Instagram'da biliyorsunuz şarkılı videolar çekmeyi seviyorum ben. Hande Mehan'dan. Bile bile yürüyorum. Bile bile yürüyorum. Ya da e, böyle olacağını bile bile, hmm, bile bile ısrar ediyorum. Bak, bile bile, bilmek fiil. Oradaki e'ler zarf fiildir. Bile bile yürüyorum. Yürümek fiil. Nasıl yürüyorsun? Bile bile. Orası durum zarfıdır. Oradaki e'ler de zarf fiildir. Ya bu soruyu dedem bile çözer hocam ya. Dedem dahi çözer. Dedem de çözer. Oradaki bile ise o dahi. D da ile aynıdır. O bağlaçtır. Kurban olduğum her gördüğün bileye lütfen. Ee, bile isteye. Hocam valla bile isteye geldim. Hani her şeyi bilerek, isteyerek anlamında e, geldim dediğinde e, o da yine bile isteye geldim dediğinde e'ler nedir? Zarf fiildir. Sakın unutmayın. Bile kelimesi önemli bir kelimedir. YouTube'da beni meşhur eden kelimedir bile kelimesi. Bile ile alakalı videoyu çektim. Şu an, o kadar çok görüntülenme almış ki.
Bile, yani bunu dedem bile çözer dediğinde dedem dahi çözer, dedem de çözer. Dahi deda ile aynı. Dolayısıyla bile nedir? Bağlaçtır. Bunu da unutmayacaksınız. Peki başka sıralı bağlaçlara dikkat edin. Ya ya, hem hem, ne ne. Ne ne benim e, en favorilerimden birisi, biliyorsunuz siz de. E, işlevsel olduğu için favorimdir. Sevgili arkadaşlar, ne ne bağlacı bir cümleyi ne yapar? Olumsuz anlamda, yani e, biçimce olumlu, anlamca olumsuz yapar cümleyi. Ne gelen var ne giden dediğinizde gelen de yok, giden de yok anlamı katar. Biçimce olumlu bir cümledir ama anlamı ne yapar? Olumsuz yapar. Dolayısıyla N N bağlacının olduğu yerlerde biz ne yapmıyoruz? Yükleme olumsuzluk eki getirmiyoruz. Çünkü zaten bu bağlacın tabiatında olumsuz yapma var, öyle değil mi? Bağlaç yanına virgül gelmez. Yani ne gelen var virgül, ne giden derseniz noktalama yanlışı yaparsınız. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin de araya virgül getirmeyeceksin. İster ders çalış, ister dışarı çık. Kah güldük, kah ağladık dediğinde bak bunlar sıralı bağlaçtır. Sıralı bağlaç yanına virgül gelmez. Bunu sakın unutma. S S A yani ise, tabi isenin i'si düşüp S S A şeklinde gelebilir. Aynı ilenin i'sinin düşüp Leyla şeklinde gelmesi gibi. Burada neye dikkat edeceksiniz? E arkadaşlar S S A biliyorsunuz ise e, ek eylemde de karşımıza çıkıyor. E şimdi ek eylem mi? Bağlaç mı? Nasıl ayırt edeceksin? Karşılaştırma yapıyorsan o zaman buna ne diyeceksin? Bağlaç diyeceksin. İse karşılaştırma yaptığında bağlaçtır. Tamam mı? Unutma. Ee, ben konuyu anlattım. Ayşe ise soruları çözdü. Ha, ben konuyu anlattım, Ayşe soruları çözdü. Karşılaştırma yapıyorum. Dolayısıyla burada bağlaç var mı? Evet vardır. Ayşe ise diyorsun ya, oradaki S S A karşılaştırma yaptığı için bağlaçtır. E, isenin i'si düşüp S S A şeklinde gelebilir. E, kafan karışmasın. Hani bu bağlaçtı düşmez mi falan diye düşünme. Düşebilir. S S A şeklinde gelebilir. Cümlede karşılaştırma anlamı varsa bağlaç olduğunu söyleyeceksiniz. Başka ne kaldı geriye? Kalan bir şey var mı acaba? Unuttuğum bir şey var mı benim bağlaç konusunda? Hepsini söylemiş olmam lazım.
En çok kullanılan. Benim en sevdiğim bağlacı söyleyin bakayım bana. En çok kullandığım bağlaç zira. Hangi anlamda hocam? Çünkü. Çünkü anlamında kullanılan benim en sevdiğim bağlaçtır. E anlattım hepsini ya. Yani e, soruda sizin karşınıza, yani sözcük türlerinden bir soru geldiğinde bu parçayla ilgili hangisi söylenebilir ya da söylenemez dediğinde, edat bağlaç kullanılmıştır dediğinde zannediyorum ki e, buradan soru kaçırmazsınız. Çünkü en ince ayrıntısına kadar hepsini anlattım. Ha bak şey vardı. E, kısacası, özetle, e, söz gelişi, örneğin bunlar da yine bağlaçtır. Bunlar da özetleme bağlaçlarıdır, tamam mı? E, bunu unutmayın. Bak şey söyleyeceğim o vardı galiba. Bir de bir sonraki derste ne yapacağım biliyor musunuz size? Bir öğrencim bana Instagram'dan bir soru yolladı. Noktalama işaretleriyle alakalı çok güzel bir soruydu. Sizinle onu çözelim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Instagram hesabımda lütfen. E, bu ara ha onu anlatayım ya. Instagram'da bir sıkıntı var. E, bir buçuk iki aydır benim takipçilerim bir kişi bile oynamıyor ve eksi görünüyor. Algoritmada bir sıkıntı var. E, hatta en son yüz iki bindi benim takipçim Instagram'da. yüz bir bin oldu. E, ben hani şeyden biraz böyle hani yapın edin tak yani hani e, algoritmamda sıkıntı var, öyle şeylere çok fazla girmiyorum yani. E, varsa da düzelir. E, sonuçta ben bu platformdan çekilmiyorum. Bugün öyle bir sıkıntı olur, yarın düzelir. Pes etmiyorum. Pes etmeyi sevmiyorum. Allah güç verdiği sürece e, yoluma devam ediyorum. Vazgeçmiyorum. Sebat etmek, sakın unutmayın. Hedefinden e, caymamak, vazgeçmemek demektir. E, dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Çok güzel bilgiler paylaşıyorum. Hepsini YouTube kanalıma koyamıyorum. Neden koymuyorum biliyor musunuz? Bazı videolar, Instagram'a koyduğum bazı videolarım bir buçuk dakika, işte bir dakika kırk saniye falan, işte bir yirmi. Yani bir dakikanın üzerine çıktığında ben video olarak atmak durumunda kalıyorum. Video durumunda atınca da bu sefer bana diyorsunuz ki hocam oynatma listeniz çok karışık diyorsunuz. O sebeple ben atmıyorum. Yani orada da anlattığım çok güzel bilgiler var. Ee, yani hani e, biliyorum bazılarınız Instagram takip etmiyor ama işte bir hal çaresi varsa söyleyin bana, onu deneyelim. Hani buraya da atayım ben o videoları. Onun dışında o hesabı da takip ederseniz sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. Destek olursanız hocanız mutlu olur. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar, görüşürüz.